Merhabalar. Freedom C'den hepinize merhabalar. Her gün olduğu gibi Antalya'nın en güzel yerlerini birlikte geziyoruz. Ve bugünkü kafilemiz Rus ve rehberimizin de video çekmesiyle sizlere bu tanıtımı yapabiliriz. Antalya'da şelale, Sıçan Adası ve ona benzer güzel yerleri gezerek 6 saatlik mükemmel bir tura sahip olabiliyoruz. Antalya'nın muhteşem denizini, muhteşem balıklarını ve her türlü balık tutma araç gereçleriyle beraber keyfinizi yaşayabilirsiniz. Her zaman Antalya sizindir. Bizi bulabilirsiniz. Çok kolay. Ve Antalya o kadar güzel ki harika. Konyaaltı plajı. Konyaaltı plajı. Antalya'nın vazgeçilmez yerlerinden bir tanesi. Evet. Ve rehberimiz Ukrayna'dan, Kharkiv'den Deniz. Evet. Selam Deniz. No. Aşağı, okey. Hop. Deniz.
Merhaba.
Okey. Ben kaptanınız Volkan Tan. Sizleri de beklerim. Ve eğlencenin doruğuna ulaşabilmeniz için, Antalya'da bu yazı yaşamanız için.
Okey, finish.
Okey.